Selam millet. Bu videoda size Tomorrowland'e nasıl gideceğinizi anlatacağım. Bir önceki videolarda biliyorsunuz Tomorrowland'e gitmiştim. Orada inanılmaz bir deneyim yaşadım. dört günü böyle bir, bir saatlik videoya falan sığdırmaya çalıştım. O videoda izlerseniz benim için harika olur. Bu videoya geldiyseniz kafanıza koymuşsunuzdur. Tomorrowland'e gitmek istiyorsunuz. Ben de size olabildiğince hap gibi bir video hazırlayacağım. Ve bu videoyu izledikten sonra tek yapmanız gereken anlattığım adımları takip edip Tomorrowland'e gitmeniz. İnsanlar Tomorrowland'e gitmenin aslında ne kadar kolay olduğundan haberdar değil. Bunu çok zor bir şey sanıyorlar. İşte biletler hemen tükeniyor falan. Doğru, tükeniyor. Ama biz doğru adımları atarsak istediğimiz bileti alabiliriz ve bu deneyimi yaşayabiliriz. Bana göre Tomorrowland serüveninin tek zor kısmı var. O da Schengen vizesi. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmına beklerim. Bunları yanıtlamaya çalışırım. Olmadı sosyal medyadan bana ulaşıp Tomorrowland ile ilgili herhangi bir sorunuzu sorabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle Tomorrowland'e gidiyorsak atmamız gereken en önemli adım ön kayıt yapmak. Ön kaydı yapmadan önce Tomorrowland'e üye olmamız gerekiyor. Tomorrowland'e kaydolurken şu anda web sitesini açıyorum. Ben de önümde size adım adım anlatacağım. Tomorrowland nokta com'a giriyoruz. Sağ üstte My Account kısmını görüyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra aşağıda Don't have an account yet diye bir kısım var. Hesabımızın olmadığını söylüyoruz. Buraya gelip bir hesap oluşturuyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken unsurlar şunlar. Buraya girdiğiniz bütün bilgiler, kimlik bilgileriniz kimliğinizle yani pasaportunuzla eşleşiyor olması lazım. Bir göbek adınız varsa onu da yazın. İkinci kısım adres, telefon bilgileri, vatandaşlık bilgileri, bunlara da kusursuz bir şekilde girmeniz gerekiyor. Neden? Tomorrowland'den bilet aldığınız zaman bu size Treasure Chest denilen kutuyla gelecek. Bunlar sizin şu anda olduğunuz adrese gelmek zorunda. Ha, tabii ki de ben bileti adresime gelmesin, ben Tomorrowland'e geldiğim zaman oradan alayım derseniz o da bir seçenek tabii ki de, ama adres doğru gir- girerseniz sizin için her zaman daha karlı bir iş. Böylelikle bilekliğinizi de önceden alıp aktif edip içine paranızı yükleyebilirsiniz. Bonus Pearl kazanabilirsiniz. Çünkü belli bir süre var. O süre dahilinde işte minimum şu kadar yüklerseniz bu kadar ekstra Pearl kazanıyorsunuz gibi durumlar oluyor. Bunlar için önceden bilekliğinizi almanız gerekiyor. Ben adresinizi söylemenizi tavsiye ederim. Formumuzu doldurduk ve hesabımızı oluşturduk. Ardından hesabımıza giriş yapıyoruz. Ben tabii ki de kendi hesabımı kullanacağım. Hesabımıza girdiğimiz zaman şu anda Tomorrowland'in ön kayıtları açılmak üzere. beş Aralık Perşembe günü Türkiye saatiyle saat beşte, Belçika saatiyle saat üçte ön kayıtlar açılacak. Bu çok önemli. Neden? Gördüğünüz gibi şu anda sitede bir geri sayım var. dört gün on beş saat diyor. Bu ne demek? dört gün sonra, yani bu söylediğimiz tarihte beş Aralık'ta burada bir buton belirecek. Ön kayıt yap. Bu butona basmanız gerekiyor. Bu siteye yarım saat önceden giriş yapıp bu sayfada beklemenizi tavsiye ederim. Neden? Hemen aşağıya okuduğunuz zaman the first twenty people of each country who pre-register receive a personal link in their Tomorrowland account to buy a maximum of four tickets. Yani şu, bu linke tıklayan her ülkeden ilk yirmi kişi, mesela Türkiye'den ön kayıt yapmak istiyorum tuşuna basan ilk yirmi kişiden biri olursanız eğer Tomorrowland size özel bir link atacak. Herkesten önce erişiminiz olacak. Bu ne demek? O kalabalığı falan filan hepsini atlatıyorsunuz. Sadece birkaç bin kişiyle beraber bilet alıyorsunuz. Ama tabii bu birkaç bin kişiye aynı zamanda kimler de dahil? Benim gibi biz bir önceki sene Tomorrowland'e gitmiş insanlar da aynı gün sizinle hak kazanacak. Ama siz ilk defa gidiyorsanız en azından o insanlarla beraber girip istediğiniz bileti alma şansına erişebilirsiniz. İşte insanların Tomorrowland'ı zor sandığı kısım bu. Ön kayıt yapmıyorlar. Biletler genel satışa sunulduğu zaman girip almaya çalışıyorlar ve hiçbir bilet kalmamış oluyor. Ve o zaman gidip Viagogo gibi yanlış yönlendirilme olan yerlerden bilet almaya çalışıyorlar ve biletler sahte çıkıyor. Tomorrowland'e kadar gidip maalesef orada mağdur oluyorlar. Bunu asla yapmayın. Official partner olmayan yerlerden bilet almayın. Onlara da değineceğim birazdan. Ama bizim önceliğimiz Tomorrowland üzerinden, resmi kanal üzerinden en iyi istediğimiz bileti almak. Ön kaydımızı yaptık. Unutmayın, Tomorrowland'in en efsane festivali Tomorrowland Belçika'dır. Kış yani Winter ve Brezilya festivali de var. Bunlara değil, biz Belçika'ya gideceğiz. O ünlü, en ünlü festivalin olduğu yere. beş Aralık günü geldiği zaman yarım saat öncesinden bu siteye giriyoruz. O tuşa basıyoruz. İlk yirmide olursak şanslıyız. Olmazsak ön satışa gideceğiz. Şimdi aradan bir iki hafta sonra Aralık'ın ayının içerisinde Tomorrowland bize şöyle bir link atacak. Simülasyon linki. Bu nedir? Bilet alacağınız o sistemi tecrübe etmenizi sağlıyor. Biz orada önceden belirlediğimiz paketi almak için nerelere tıklamamız gerekiyor? Nasıl bilgiler doldurmamız gerekiyor? Sepete nasıl atmamız gerekiyor? Bunların hepsini görüyoruz. Ödeme sayfası hariç. Totalde ne kadar euro bazında ne kadar fiyat tutuyor? Hepsini görüyoruz. Ön kaydımızı yaptığımıza göre artık Tomorrowland'de nasıl paketler var bunlara göz atalım. Şimdi tekrardan siteye giriyorum. Gördüğünüz gibi Festivals and Events kısmına geliyoruz yukarıdan. Tomorrowland Belçika'nın altında Tickets kısmı var. Buna tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Tomorrowland Tickets, DreamVille Packages, Global Journey Packages, Hospitality Packages. Bunlar ne? Tomorrowland Tickets dediği Basic Tomorrowland'e erişim. Tomorrowland iki kısımdan oluşuyor. Bir, Tomorrowland'in festivali kendisi. İki, DreamVille. DreamVille, Tomorrowland Festivali'nin kalınacak, konaklanan yeri. DreamVille adından zaten anlayabiliyorsunuz. Rüya köyü. Eğer DreamVille Packages ya da Global Journey Packages alırsanız bunlarda Dreamville'da ya da otelde konaklıyorsunuz. Şimdi onları açıklayacağım. En ucuz bilet burada Tomorrowland Ticket. Buraya tıkladığınız zaman Day Pass ve Full Madness Pass var. Day Pass adından anlaşılacağı gibi bir günlük. Cuma, cumartesi ya da pazar hangi gün gidecekseniz onu seçiyorsunuz. Full Madness Pass ise bütün hafta sonu. Unutmayın, Tomorrowland iki hafta sonu. Weekend bir ve Weekend iki diye geçiyor. Her Temmuz'un son iki hafta sonu bu festival olur. Bilete dönüyorum. Day Pass dediğim gibi o günlerden herhangi bir Full Madness ise bütün hafta sonu girişinizi sağlıyor. Bu en ucuz bilet üç yüz üç yüz elli euro civarında oluyor hafta sonu komple. Günlük yüz elli yüz euro gibi bir şey var. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu alırsanız eğer Konaklamanız, bütün ulaşımınızı, her şeyinizi kendiniz karşılamanız gerekiyor. Bu ne demek? Bu biletinizi aldınız, Full Madness Pass'i, Airbnb'yi tuttunuz, gidiyorsunuz Airbnb'de kalıyorsunuz. Ondan sonra yürüyerek, bisikletle, taksiyle nasıl olacaksa Tomorrowland'in girişine ulaşıyorsunuz. Oradan biletinizle beraber saat on ikide açılır Tomorrowland. İçeri giriyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Tekrar kalacağınız yere gidiyorsunuz. Bu bilet öyle bir bilet. DreamVille paketi ise tıkladığımız zaman buradan görüyoruz. Orada altı adet bölüm var. Magnificent Greens kampların olduğu yer. Camp to Camp yine kamp. Yani şu ilk dört Magnificent Greens, Camp, Camp to Camp, Friendship Garden ve Easy Tent, bunların hepsi çadırlı kamplar. Montego ise bungalovlar. Mo Mosai ise bunu geçiyorum. Bu tamamen mansion. Yani on kişiye kadar kapasitesi olan malikaneler. Bunları almak için Tomorrowland'e e-mail atıyorsunuz. E-mail üzerinden konuşuyorsunuz. O şekilde ödeme yapıyorsunuz vesaire. elli bin dolardan başlıyor bunların fiyatları. Burada özel konaklıyorsunuz. Barmen geliyor, size içkinizi yapıyor. Sürekli dolabınızda biranız var. Kahvaltınız, her şeyiniz ücretsiz. Bunu şu anda geçiyorum. Bu artık ultra lüks. Tomorrowland'de çok farklı tecrübe etmek isteyenler için. Bu konuda yardım almak isteyenler benimle özel olarak iletişime geçebilir. Size o pakette hazırlayabiliriz. Diğer kısımlara geçiyorum. Öncelikle şu dördü hemen hemen aynı yerlerdeler. Magnificent Greens'ten bahsedeyim. Bunun iki farklı yolu var. Ya kendi çadırınızı götürürsünüz ya da çadırlı paket alırsınız. Çadırlı paketler bir veya iki kişilik. Kendi çadırınızı götürseniz isterseniz otuz kişilik olsun. Yeter ki Magnificent Greens'e pass'i olan bir bilet almanız gerekiyor. Buraya tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi Magnificent Greens One P Pack var ya, bunu alıyorsunuz. Tentler orada size işte çadır ve yatak, şişme yatak verilen paketler fiyata dahil bunlar. Bu ise çadır veya şişme yatak yok. Kendiniz getiriyorsunuz. Kamp kurma yetkisi veriyor size. on arkadaş gidip beşer kişilik çadırlarla iki tane dev gibi çadır kurabilirsiniz. Boş alan bulabiliyorsanız. Biz geçen sene burada kalmıştık ve çadırları hazır aldık oradan. Onların çadırını aldık. Çadır kurulacak bölgeyi zor bulduk. Birazcık zordu ve saat on birde varmıştık Perşembe günü. O yüzden buralara çok erken saatte kendinizin gitmenizi öneririm. Camp to Camp, Friendship Garden ve Easy Tent, bunlarda hazır çadırlar kurulu oluyor genelde. Mesela Easy Tent'ten örnek vereyim size. Gördüğünüz gibi burada farklı beş adet farklı paketler var. İşte dört kişilik paketler, diğer dört kişi paketler, iki kişilik paketler vesaire. Bunlarda çadırlar hazır kurulu. Gidiyorsunuz. Bunların nesi güzel? Duş alanları farklı. Bunların çadırlarının içinde işte şarj edebileceğiniz prizleriniz var. Yerlerinde olmayacak tabii ki de power bank götüreceksiniz vesaire. Eğer çadırlı alanda kalacaksanız en kötü Easy Tent, Camp to Camp'te falan kalın. Kalabalık gidiyorsanız özellikle elektriğe erişiminiz olur ve bunlar Tomorrowland'e daha yakın. Çünkü bu Magnificent Greens alanından Tomorrowland'e yürümek gerçekten bir zorluk. Yol çok uzun ama önemli değil. Biz zaten oraya bunları tecrübe etmek için gidiyoruz. Ama her halükarda daha yakın olması tabii ki de daha bir ayrıcalıklı. Gelelim Montego'ya. Montego'da gördüğünüz gibi Bir sürü dokuz farklı bir setup var. Biz bu sene neredeydik? Spectacular Dream Lodge'daydık. İki kişilik paketteydik. Zaten Tomorrowland videosunu da çekiyorum. İçeriği size gösteriyorum. Neden bunu seçtim ben? Bunun birazcık daha işte içeride oturma odası diyeyim. Öyle bir alanı var. Rafı falan var. İşte ücretsiz havlular bilmem ne. Bunlar zaten Montego'da genel olarak geliyor. Kimi bazıları var, klimaları olan paketler falan var. Burada işte bizim ışığımız vardı, kendi locker'ımız var. İçeride işte bornoz, şampuan her şey veriyorlar ve aldığınız zaman iki kişilik alıyorsunuz bu biletleri. Tek kişi alırsanız iki kişilik ödeyip kendiniz kalmak zorunda kalacaksınız. O yüzden her şeyimi orada şarj edebiliyordum. Yataklar çadırlardaki gibi şişme yatak değil, gerçek yatak var içinde. O yüzden çok daha rahat ve Montego alanına gelen insanlar genelde konforuna düşkün olduğu için oradaki profil daha iyi. Şimdi <laughs> Magnificent Greens birazcık getto gibi ama Montego biraz daha rahat, daha iyi bir profil olduğu için daha rahat geçinebileceğiniz, daha rahat iletişim kurup komşularınızla muhabbet edip akşamları sofra kurmak olsun, sabahları beraber kahvaltı yapmak olsun, işte millet içkisini getiriyor falan orada içip eğlenmek olsun. Montego biraz daha güzel bir deneyimdi benim için. Biz çok güzel komşular yaptık. İşte içeride de buluştuk. Orada oturup sabaha kadar konuştuk, muhabbetimizi ettik. Beraber sabah gittik, kahvaltımızı falan yaptık. Ama mesela Magnificent Greens'te millet biraz daha kendi halinde. Anca böyle hani çok sosyalleşmeyi seven birisi olacaksın ki komşularını da falan böyle etkileyeceksin. Orada bir ortam kuracaksın. Öyle bir durum orası. DreamVille paketleri bu şekilde. Özetle DreamVille Tomorrowland'in alanında kalma, konaklama. Şimdi gelelim Global Journey'e. Global Journey'e geldiğiniz zaman uçak paketi, tren paketi, otobüs paketi ve otel paketleri var. Uçak, tren ve otobüs paketleri bunlar orada seçeceğiniz Easy Tent, Montego ne gördüyseniz öbür tarafta demin DreamVille paketleri var ya, artı ulaşım. Başka bir ülkeden sizi alıp Tomorrowland'e getiriyor. Biz nasıl yaptık? En son Paris'ten trenle gittik. Paris'e tren istasyonuna gittik ve orada direkt Tomorrowland'in standı var. Gittik hemen biz işte gidiyoruz çart çurt falan filan. Zaten biletleriniz e-mail olarak size gönderiliyor. Hemen bize dediler ki şu perondan kalkacak treniniz, gidiyoruz. Koltuğumuz, her şeyimiz zaten biletimiz de hazır. Tak bindik gittik, indiğimiz yerde hemen shuttle servis bizi alıyor, alana götürüyor. Zaten orada indiğiniz zaman yine Antwerp'te Belçika Tomorrowland'i inanılmaz benimsemiş bir ülke olduğu için Tomorrowland Festivali zamanı kime sorarsanız sorun size yardımcı oluyor Belçika'nın herhangi bir yerinde. Neyse bu garda indiğiniz zaman zaten hep beraber gidiyorsunuz. Tomorrowland orada size çantanızı veriyor. İşte çantanın içinde pasaport kılıfı geldi bu sene. İşte hatıra defteri geldi. Posta kartları geldi. Geçen sene Jenga vermişlerdi. İşte anahtarlık geldi vesaire ve sırt çantası. Günlük Tomorrowland gazetesi oluyor. İşte su falan veriyorlar orada hemen. Ondan sonra da shuttle servislere binip Tomorrowland'e gidiyorsunuz. Otel paketinde ise durum şu. Yine başka bir yerden gidiyorsunuz ama bu sefer otelde kalıyorsunuz. Bunun sıkıntısı şu. Öğlen vakti servis sizi Otelden alıyor. Tomorrowland'e gidiyor. Oraya bırakıyor sizi. Akşam gece bire on ikiye kadar orada geçiriyorsunuz bütün zamanı. Ondan sonra kırk dakikalık bir yürümeyle shuttle servislerin olduğu yere gidiyorsunuz. Tekrardan biniyorsunuz. Otelinize geri dönüyorsunuz. Her gün bunu tekrarlıyorsunuz dört gün boyunca. Neden dört gün dedim? Festival üç gün ama neden dört gün? DreamVille paketi veya Global Journey paketi alıyorsanız Perşembe günü Gathering dediğimiz bir parti var. Bu partiye katılma hakkınız var. Ve bu parti sadece bir kere oluyor. Gittiğiniz zaman muhakkak katılın. Asla es geçmeyin. Böyle üç dört tane sürpriz D J oluyor. Bir bakıyorsun Lost Frequencies sahnede, bilmiyorsun. Saati yaklaşırken açıklanıyor. Çok güzel oluyor o yüzden. Şimdi paketleri de bu şekilde öğrenmiş olduk. Detaylar için dediğim gibi bu sayfaya gelirsiniz. Hangi paketi siz nereden istiyorsanız detaylı bir şekilde her şeyine bakabilirsiniz. Yani klimalı mı istiyorsunuz? Gelirsiniz en suite'e, sallıyorum. Burada bakın ne kadar büyük olduğu yazıyor, klimalı olduğu yazıyor, her şey yazıyor. Ben şu anda hap gibi anlatmaya çalışıyorum. Küçük detayları kendinizin araştırmanızı öneririm. Şimdi artık hangi paketle gideceğimizi de karar verdik mi? Bilet alma kısmına geleceğiz. Dedim ya size bir simülatör gelecek. Bu aralık ortası gibi geliyor. Siz ön kaydınızı yaptığınız zaman girin Tomorrowland'e, bu paketlere bakın. Bence bir ana paket, kesin istediğim şey budur deyin. İkincisi bir de yedek paket oluşturun. Eğer bu paket bitmişse bu da benim yedek seçeneğim. Bunların notlarını alın. Hangi paketi, işte Global Journey ile gidiyorsanız otobüs mü tren mi, nereden kalkacak vesaire, bunların hepsini öğrenin. Ondan sonra artık simülasyona gidin. Tren paketi alacaklara ufak tavsiye vereyim. Düsseldorf veya Amsterdam'dan binerseniz eğer parti treni ile gidiyorsunuz. Bu ne demek? Paris'te mesela yok. Paris normal Avrupa'daki o seyahat edilen trenlerle beraber gidiyorsunuz. Ama Amsterdam veya Düsseldorf'tan kalkıyorsanız Tomorrowland yazan böyle dev gibi Tomorrowland'in çalışanlarının olduğu bir trenle gidiyorsunuz. Şu anda da zaten o kesitleri size izletiyorum. Bu trenlere bu şekilde Tomorrowland'e özel biletlerle beraber gidiyorsunuz ve şöyle bir durum var. Bu trende bir vagon var. O vagonun içinde bir D J var. Ücretsiz bira vesaire orada veriliyor. Bu vagona ama herkes giremiyor. Neden? Çünkü seyahat kısa ve çok fazla insan var trende. O yüzden belli başlı koltukların altına böyle bir bilet bırakılmış. Golden Ticket. Bu bileti eğer koltuğunuzun altında çıkarsa o vagona erişiminiz sağlanıyor. Bir duyuru geçecek. İşte bazı şanslarınızın altına böyle bir bilet bıraktık falan diye koltuğunuzun altına bakın. Bu da benden size bir tüyo. Bu bileti bulduktan sonra artık gidip partileyebilirsiniz. Tomorrowland'de bir ısınma turu yaşamış olursunuz. İstediğimiz paketi de ayarladık mı? Geldik simülasyona. Simülasyondan adım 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 ne yapacağımızın hepsini kurgusunu yapıyoruz. Her şeyimiz hazır. Cepte. Geriye ne kalıyor? Artık bilet alma kısmı kalıyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Tek gidiyorsanız bilgilerinizi biliyorsunuz. Ama alıcı sizseniz, çünkü arkadaşınızla beraber dört tane bilete kadar alabiliyorsunuz. Bütün arkadaşlarınıza siz alacaksınız demektir bu. sekiz kişi de olabilir, şu anda tam emin olamadım ama biz dört diyelim. Sonuçta arkadaşlarımıza biz alacağız. Ne yapıyoruz? Arkadaşlarımızın bilgilerini öncesinden hazır ediyoruz. Pasaport bilgileri. Bu kişilerin pasaportta yazan full isimlerini size nasıl kaydolurken açtıysak o isim. Arkadaşımızın telefon numarası, arkadaşımızın e-mail adresi, arkadaşımızın doğum tarihi. Bunların hepsini muhakkak not alın. Sistem sorduğu zaman girmeniz lazım hızlı bir şekilde. Oraya girince arkadaşınız arayıp ya sen doğum tarihi neydi? Kapat. Herkesi tek tek arayıp yapmak yerine bunların hepsini hazırda tutun. Onları arayıp onların detayını alana kadar başka sizin istediğiniz paketi alıp sistemden çıkabilir. Siz o şekilde kalırsınız. O yüzden bütün arkadaşlarınızla bütün planı yaptıktan sonra bunu da alın. Bilet alma günü geldiği zaman bunun anonsu size geçecek. Eğer ilk yirmiye şanslı bir şekilde geldiyseniz e-mail geliyor ve diyor ki size şu tarihler arasında sana özel bir link vereceğiz. Buradan girip yapacak alışverişini. O linkle de tıklasanız ön satıştan da genel satışa da girseniz tecrübe aynı olacak. Satın alma işlemi aynı olacak. Tek farkı genel satışa çıktığı zaman paketler olmamış olacak. Bir sürü şeyin üstü kapalı olacak. Ama hızlı bir şekilde ilk satın alanlardan olursanız, ilk yirmiden giderseniz, ön satışa hızlı girerseniz o zaman işte bir sürü pakete erişiminiz var. Satış günü geldi. İlk yirmi veya ön satış fark etmez. Siteye giriyoruz. Yarım saat öncesinden en az giriyoruz. İnternet bağlantımızın sabit, güzel olduğundan emin oluyoruz. Sayfayı yenilemiyoruz. Geri sayım nasıl ön satışta geri sayım var ya, aynı geri sayım orada da olacak. Yine aynı yerde. Siteye giriş yaptık. Aynı yerde geri sayım duruyor. Bekliyoruz ki buton açılsın. Buton açıldığı anda direkt tıklıyoruz. Artık o simülasyonda hani biz bunu daha önceden denemiştik ya, aynı sayfa açılıyor ve biz o sayfada daha önceden yaptığımız planı uyguluyoruz. Kendi ve arkadaşımızın detaylarını giriyoruz ve ondan sonra satın al diyoruz. Satın almada yaşayacağınız sorun şu. bir. Kartınız yurt dışı online alışveriş dahil açık mı? Kartınız açıksa bile yurt dışına limiti nedir? Limitinizden emin olun. Kartınızda limit olup olmadığından kesinlikle emin olun. Simülasyonda zaten gördük bu paketin ne kadar tutacağını biliyoruz. bin euro mu, iki bin euro mu neyse çıkacak. Bunu biz karşılayabiliyor muyuz? Banka kartımızın limitinden emin olalım. üç. S M S alabilecek durumda mısınız? Çünkü şifresi gelecek, işte üç D Secure var ya, onun şifresi falan gelecek. Kartınızla yurt dışından alışveriş, euro üzerinden alışveriş yapabileceğinize kesinlikle emin olun. Bunlara emin olduğumuz zaman tak, her şey hazır. Artık önümüzde ödememizi de yapıyoruz. Cepte. E-mail geliyor. Bitti. Bu saatten sonra yaptığımız şey şu. Beklemek, Tomorrowland'de hazırlık vesaire. Neyi bekleyeceğiz peki? Bunları Treasure Chest. Bakın bu geçen sene, son sene, yani bu seneninki daha doğrusu. Gördüğünüz gibi böyle bir paket geliyor size. Bu paketin içinde ne var? Aha da bu bileklikler var. Bu iki bin yirmi üç, bu da iki bin yirmi dört. Bu paket geliyor. Mesela iki bin yirmi dördün paketi böyleydi. Açalım.
İçinde böyle bir çiçek var. Bir kolye ucu, anahtarlık ucu artık bir şey var. Bunu buradan çıkartabiliyorsunuz. Ben geri koydum da. Ve çekmecede böyle işte küçük stickerlar falan. Burada bu sene kolye geldi. Bir de bileklik geldi. Şimdi kolyeleri falan şöyle uzakta göstermeyeyim. Bunlar size kargolanacak. Treasure Chest denilen şey bu. Bu da geçen senenin, her zaman böyle her sene farklı farklı yapıyor Tomorrowland. Bunu da açtığınız zaman böyle. Her senenin biliyorsunuz bir farklı bir hikayesi var. Bu sene Life'tı, bir önceki sene Ascendo'ydu. Bu arada satın alırken e, şey de diyebiliyorsunuz. Ben bilekliği oradan almak istiyorum diyebiliyorsunuz. Tomorrowland'e gidiyorsunuz. Benim tavsiyem adresinize gelsin. Çünkü adresinize geldi, kayboldu falan filan önemli değil. Tomorrowland'e erişip diyebilirsiniz ya benim bilekliğim kayboldu, eli e, alamadım falan filan. Oraya gidip yeni bileklik çıkartabilirsiniz. Sorun değil. Bilekliğinizin kargolanmasını bekliyorsunuz. Adresinizi bu yüzden işte doğru yazmanız gerekiyor. Bpost'u kullanıyor Tomorrowland ve Bpost Belçika'nın P T T'si ve gerçekten kötü çalışıyorlar. iki bin yirmi üç senesinde benim sadece adımı yazarak Dubai'ye kargo attılar. Adres bilgisi yok. Dubai, Sinan Demiratar. Bu kim? Adamlar bilmiyor ki ben kimim. Telefon numarası yazmamışlar. Adresi yazmamışlar. Post ofisine gittim. Ertesi gün geri gönderilecekti. Düşünün, bir aydır paket oradaymış. Gittim, son gün aldım. Siz de baktınız gelmiyor bir türlü falan filan. Tomorrowland size ship ettik diye e-mail attı. Aradan iki hafta geçti. Çünkü genelde bir, iki, üç hafta falan sürüyor ulaşması gönderildikten sonra. P T T'ye gidin, sorgulayın, bakın orada mı? Ondan sonra paketinizi alırsınız ve açıyorsunuz. Bilekliğimiz geldi. Tomorrowland e-mail atacak bize bu, bu saatten sonra. Treasure Chest'ler gönderildikten sonra bir süre sonra e-mail atıyor. Bilekliklerinizi aktif edin. Bilekliklerimizi alıyoruz. Bilekliğimizin her birimizin, her arkadaşımızın kendi özel burada numarası var. Siteden görebiliyorsunuz. Siz de hani onların e-mailini gö- yazmıştınız ya. Bu e-maillerle Tomorrowland onlara hesap açtı. Onlar da şifremi unuttum falan deyip yeni şifre alıp siteye girebilirler. Kendi bilekliklerini aktif edebilirler. Arkadaşınıza da veriyorsunuz. Siz de aldınız bilekliğinizi. Tamam mı? Bilekliklerin şöyle gördüğünüz gibi ne paket olduğu vesaire ve bileklik numarası ve altında da pin numarası var. Bu bileklik numarası neye yarıyor? Bu bileklik numarası kime ait olduğu. Bu bileklik numarası bana aitti bu sene. Altında da yirmi dokuz çift sıfır diye pin var değil mi? Ben orayı aktif etmek için bu pini giriyorum ve benim olduğunu kanıtlıyorum. Buradan girip artık bilekliğimizi de aktif ediyoruz. Ondan sonra top up, yani bilekliğimize para ekliyoruz. Ne ekliyoruz? Pearl. Tomorrowland'in ödeme sistemi kendi çıkarttığı dövizi Pearl diye bir şey. Şu anda sallıyorum. İşte bir Pearl eşittir iki euro. Sallıyorum.
Neden önemli işte önceden almanız bu yüzden. Eğer önceden yüklerseniz parayı, Tomorrowland'den önce yüklerseniz bonus Pearl alıyorsunuz. Sallıyorum yüz euroluk yüklediniz, size bir iki euroluk falan bonus Pearl veriyor. Bu şekilde bonus Pearl de almış oluyorsunuz. Önceden bilekliğinizi de aktif etmiş oluyorsunuz. Oraya gittiğiniz zaman uğraşmıyorsunuz. Çatır çutur rahat bir şekilde girip her şeyinizi hazırlıyorsunuz. Şimdi gelelim en zor senaryoya. Bunların hiçbirini yapamadık. Biletimizi alamadık. Ne yapacağız? Ve gitmek de istiyoruz. O zaman official partnerlere gidiyorsunuz. Çünkü Tomorrowland'de artık satışlar bitti. Tomorrowland satışları kapatıyor. Ha bir de after sale diye bir olayı var bunun. Onun ön kaydını gerçekten bilmiyorum. Siteden bakabilirsiniz. Ama official travel partnerler var. Bunları biliyorum. Bunu anlatayım. Kısaca özet geçeyim. Ne dedim videonun başında? Viagogo'dan falan bakmayın. Asla yapmayın böyle bir hatayı. Kesinlikle oradan aldığınız bilet yanabilir. yüzde seksen ihtimal yanacak. Kapıya kadar gidip pişman olursunuz. Bunu daha önceden check etme ihtimaliniz de yok. İşte Tomorrowland'e e-mail atayım, aa ben bu bileti aldım falan yapamazsınız. Yanar. Biletiniz yanar, paranız gider. Boşu boşuna ve oraya kadar gittiğinizle kalırsınız. Yapmayın. Bunun yerine ne var? Buraya geliyoruz. Ticket bölümüne geldik ya. Aşağıya inin. Bakın burada Official Ticket Channels ve Official Travel Partners var. Buralara girip buradan öğrenebilirsiniz. Şu anda Travel Partner'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi more information about our travel partners for Tomorrowland Belgium twenty twenty-five will become available in December. Bu ay içerisinde bu artık aktif olacak. Buraya yazarlar. Şu anda aktif değil ama buraya her ülkeden travel partnerler var. Bunları buraya yerleştiriyorlar. Türkiye'de falan da var. Bu adamlar aynı zamanda size vize alırken falan da sanırım bir danışmanlık falan sağlayabiliyorlar. Buraya bu liste gelir. Türkiye için kim varmış bakarsınız. Onlardan gidip ne bilet varsa ellerinde onlardan alabilirsiniz. Kesinlikle official olmayan partnerlerden asla bilet almayın. Burada ne yazıyorsa bunlardan alın. Buradan Official Ticket Channel'a tıkladığımızda da gördüğünüz gibi Tomorrowland size Tomorrowland'den alın diye anlatıyor. Official Channel'dan almak istiyorsanız sadece tomorrowland nokta com'dur. Buraya girip buradan alın falan yazıyor. Onun haricinde Official External Channel'larda o size bahsettiğim travel partnerleri. Secondary market içinde gördüğünüz gibi there are people trying to sell often fake tickets on the internet at much higher price. Bunları kesinlikle almayın diyor. Bilet aldığınız zaman Tomorrowland'den, Tomorrowland böyle bir Mart gibi falan bir e-mail atıyor herkese. Diyor ki şu anda işte değişiklik yapma dönemi. Mesela bir arkadaşınız vazgeçti. dört kişi bilet aldınız ve biri vazgeçti. Başka bir arkadaşınız da gelmek istiyor. Tomorrowland üç yüz euro karşılığında bu arkadaşınızın ismini değiştirmeye izin veriyor. Bu süreç bittiği zaman diyelim ki son iki hafta kaldı ve Bir aksilik çıktı, yapamadınız. Muhakkak Tomorrowland'le iletişime geçin. Kanıtlarıyla beraber gelememe sebebinizi bir şekilde gösterin. Gayet yardımcılar. Merak etmeyin. Bunun haricinde de işte yürümekte zorluk çeken, sıkıntı yaşayan birisiyseniz, hani tekerlekli sandalye kullanıyorsanız vesaire ve Tomorrowland'e gitmek istiyorsanız hiç sorun değil. E-mail atarak size dedike alanlardan orada konaklaya rahat bir şekilde konaklamanızı sağlayabiliyorlar. Bunun için öncesinden e-mail atın. Bugünlerde e-mail atıp bir danışmanlık isteyin. Bu konuda çünkü pek fazla bilgim yok ama table friendly kısımlar var böyle. Onlar için ayrılmış özel bölümler var. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Hani sırf bu yüzden Tomorrowland'e gidemeyeceğim gibi bir düşünceniz olmasın. Merak etmeyin, Tomorrowland bunların hepsini düşünüyor. Oraya gittiğiniz zaman zaten bambaşka bir tecrübeyle karşılaşacaksınız. İçiniz rahat olsun bu konuda da. Evet, bu anlattığım şekilde ilerleme yaparsanız eğer başarılı bir şekilde bilet alırsınız. Son olarak da videoyu buraya kadar izlediyseniz artık gerçekten Tomorrowland'e gitmek istediğinizi anlıyorum. O yüzden size birkaç tane öneri vereyim. Oraya giderken kendinize bir yağmurluk alın. Belçika'nın havası hiç belli olmuyor. Aniden yağmur yağabiliyor. Powerbank götürün. En kötü yirmi bin megaamperlik olsun. Yanınızda ufak tefek hediyeler götürebilirseniz götürün. Komşularınıza dağıtırsınız. Güzel olur. Muhabbet açar. Alkol götürebiliyorsunuz. Sitede her ne kadar işte altı kutu bira getirin falan, kişisel limit budur dese de bol bol götürebiliyorsunuz. Yeter ki plastik şişede olsun. Cam şişe kesinlikle yasak. Tenekelerde evet altılı götürüyorsunuz ama plastik şişede olduğu müddetçe istediğiniz kadar alkol götürebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Aramalarda unutmayın. İçeri ilk girişlerde deli gibi bütün bavulunuz açılacak, aramalar yapılacak. O yüzden yani Tomorrowland'in uyuşturucuya karşı bir şey var zaten, Belçika'da ot içmek bile yasak. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. O tür yerlerde bir şeyiniz varsa eğer yakalanırsanız Tomorrowland'den sonsuza kadar yasaklanacaksınız ve hiçbir şekilde bir daha içeri giremeyeceksiniz. O yüzden alkol götürün, alkol tüketin, eğlenin ya da hiç içmeyin. Sizin tamamen tercihiniz. Ama şöyle bir tüyo vereyim. Tomorrowland'in Dreamville'den geldiğiniz zaman bir girişi var. Dreamville'den gelirken bir güvenlikten geçiyorsunuz. Orası böyle bir cadde üzerinde. Oraya gelmeden Dreamville'i arkanıza aldınız. Sağdan devam ediyorsunuz. Azıcık böyle bir iki yüz üç yüz metre ileride solda bir teyze var. Evinin önüne tezgah açmış. Buz sat. beş euroya o teyzeden iki kiloluk buz alabiliyoruz. Teyzeye geçiyoruz. Yolun karşısına geçiyoruz. Böyle bir yüz metre yürüyoruz. Bir ara sokak var. Mezarlıkla apartman arasında böyle iki kişinin yan yana yürüyebileceği bir ara sokak. Oradan devam ediyoruz. Hop karşımızda Aldi var. Aldi'ye giriyoruz. İstediğimiz içeceği alıyoruz. Alkolü alıyoruz. Sandviç mandviç ne yapmak istiyorsanız yiyecek her şeyi de alabilirsiniz. İlla içeride Carrefour'dan almak zorunda değilsiniz. Ama Carrefour'da alkol satılmıyor. Aldi'de bütün karıştıracağınız içki, Red Bull, Schweppes ne istiyorsanız alıyorsunuz. Plastik şişe alıyorsunuz. Onun içine dolduruyorsunuz. Cini mini ne istiyorsanız. Ondan sonra dönüyorsunuz Tomorrowland'e geri gidiyorsunuz. Teyzeden de dönüşte buz alıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Hop. Teyze bardakla satıyor plastik. Ondan Hop koyuyorsunuz. İçkinizi çadırda yapıp arkadaşlarınızla paylaşıp şey yapabiliyorsunuz. Ben giderken böyle katlanabilir buzdolabı almıştım. Onun içine buzları doldurduk. İçkileri falan filan koyduk oraya. İşte meyve falan aldık. Onları da koyduk. Peynir, meynir hepsini onun içinde tutuyorduk. Sabah kahvaltımızı falan yapıyorduk. Sandviçimizi yapıyorduk. on numara oluyordu. Bunları yapabilirsiniz. Bu da size ufak bir tüyo. Yine bunu kimse söylemez. Haritayı açın. Aldi hemen gözüküyor. Dışarı çıkış gözükmüyor gibi ama çıkıyorsunuz, merak etmeyin. İçeri geri girebiliyorsunuz. Rahat olun. O yüzden çıkıp oradan da içkinizi alıp gelebilirsiniz. Video bu kadardı. Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Umuyorum ki Tomorrowland'e gidip o heyecanı yaşayacaksınız. O tadı alacaksınız. Gittiğiniz zaman benim gibi bir daha gitmek isteyeceksiniz. Bu sene gidemeyeceğim büyük ihtimalle ama seneye tekrar oradayım. iki bin yirmi altıda muhakkak gideceğim. Sizi böyle Tomorrowland tişörtümle karşıladım. Umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın. Kafanıza takılmış olan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına gelin. Twitter'dan yazın, Instagram'dan yazın. Mesajlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Burada bulamadığınız herhangi bir soruyu bana sorabilirsiniz. Seve seve yanıtlarım. Tabii yine en iyi kaynağınız Tomorrowland'in kendisi olacak ama benim de tecrübelerine dayanan bir şey varsa eğer size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Umarım gönlünüze göre bir tatil yaşarsınız. Kendinize iyi bakın. Müzikle kalın. Görüşmek üzere.